Bursa e, malum Osmanlı'nın ilk başkenti ve tarihi bir şehir. Benim ilk memuriyet hayatımın başladığı bir yer. Bir buçuk yıl görev yaptıktan sonra döndüğüm bir yer. E, ben de yeni geldim. Yaklaşık dört aylık bir süre oldu. Bu bağlamda e, Bursa e, sadece bir şehir değil, şehrin ötesinde de bir insan olarak var olabilmenin zeminini kendisinde barındıran bir yer Bursa. Çünkü sadece insan şehri inşa etmez, aynı zamanda şehir insanı inşa eder. Bu mühim. Diğer bir şey, Uludağ Üniversitesi hem köklü tarihi itibariyle önemli bir üniversite. Bu çok mühim bir şey, köklü bir üniversite olması ve birçok interdisipliner alanın üniversitenin çatısı altında bulunması mühim olan bir şey. İlahiyat Fakültesi, neden İlahiyat Fakültesi? Köklü bir İlahiyat Fakültesi, yaklaşık elli yıllık tarihe sahip bir İlahiyat Fakültesi ile karşılaşacaksınız ve burada alanlarında çok farklı çalışmalar olan, çok nitelikli olan hocalarla karşılaşacaksınız. O yüzden daha köklü bir eğitim merkezi olduğu ve çok farklı entelektüel ve akademik düzeyi zengin olan bir kadroyla yüz yüze gelebilmek ve buluşabilmek, birlikte var olabilmek için tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bağlamda biz heyecanla bekliyoruz. Onlar da heyecanla merak ediyorlardır. Bu meraklarının karşılığını bulabileceği bir fakülteyle karşı karşıya olduklarını söyleyebilirim.